Evet sevgili izleyiciler, Max şu anda ne yapıyor? Konuşuyor musun sizinle?
Konuşuyor. Siz soru sordunuz, o da cevaplamaya çalışıyor.
Evet.
<laughs>
Peki bir basket oynasın mı hemen?
Tabii. Max, hadi bakalım.
Max'in müthiş bir basketçi olduğunu biliyor muydunuz?
Evet ve basketi attı sevgili izleyiciler. Max Çak.
Çok iyiydi ya.
Evet Max Çak. Çak.
Gel buraya, gel buraya. Otur, otur, otur. Evet şimdi. Aferin sana, aferin sana, aferin sana.
Bana da aferin.
Hadi oraya da selam ver, oraya da.
Bana da aferin. Bana da aferin Max. Evet. Max de aferinleşiyoruz sevgili izleyiciler. Gördüğünüz gibi Max harikasın. Tebrik ederim. Ha. Evet. <laughs> Evet teşekkür etti Max.
O <laughs> da teşekkür ediyor.
Şimdi bir basket daha atar mısın bizlere?
Tabii. Hadi Max yanıma gel bir. Bir bekle. Bekle.
Evet.
Şimdi Max bana bak. Gözüme bakıyorsun. Hazır mısın? Hazır mısın? Hazır mısın? Koş. Basket. Haydi Max. Basket. Max basket. Dur olmadı.
Hoppa.
Hadi basket.
Bravo. <laughs> Çak. Çak.
<laughs> Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Evet. Sevgili izleyiciler gerçekten işte
Harika ya. Abi çok iyi futbolda oynar söyleyeyim. Çok iyi kalecidir.
valla.
Bak sen ona şut çek. Max gel buraya.
Evet. Max.
Gel buraya. Bekle burada. Bekle burada. Sendesin. Sendesin. Hadi abi vur. O çok şey kaldı.
Evet gördüğünüz gibi biraz daha mı hızlı vurayım?
Yumuş, yumuşak kaldı pardon. <laughs> Biraz daha şöyle kaldırabilirsin. Gel buraya Max. Gel buraya. Otur. Bekle. Bekle. Bekle.
Evet sayın seyirciler, kalede Max ve Vahe şutunu atıyor. İşte Max ve gördüğünüz gibi hızlı da vuruyorum sayın seyirciler ama Max, bir daha Max.
Gel buraya Max. Gel buraya. Hadi bir daha. Gel buraya.
Evet.
Bir de havadan şöyle hafif biraz kaldırabilirsin abi.
Evet kaldırıyoruz şimdi sevgili izleyiciler. Ters tarafa atıyorum. Hadi Max. Vallahi helal olsun.
Gel.
Evet.
Gel Max. Sıra ben çekeyim. Gel buraya.
Geç.
Bekle. Bekle. Bekle.
Gördüğünüz gibi sevgili izleyiciler. Yani Max ah, süper.
Otur. Çök be. Çök be. Hayır çök. Otur. Bu çok zor bir hareket. Kalk. Tekrar otur. Kalk. Tekrar otur.
Harikasın ya. Hoppa. Kaç yaşında Max?
Havada pozunu da verir. dört yaşında.
dört yaşında.
Evet.
Peki erkek sevgili izleyiciler, Max zaten tanıyorsunuz kendisini.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya gel.
dört yaşında ve gerçekten çok başarılı bir hayvan.
Otur. Kalk. Kalk. Aferin sana Max. Max çok inanılmaz bir hayvan gerçekten.
Evet.
Hani
Kaç yıl sürdü eğitim aşağı yukarı?
ee, yaklaşık işte dört aylıktan beri başladım. Yani hala da bir şeyler öğrenmeye devam ediyor. Eğitim bir yaşı yok. Hani öyle bir programlanmış bir şey yok. Hala da devam ediyor.
Evet.
Ve devam edecek yani.
Ne yiyor?
Özel maması var. E, onu yiyor. Ama onun yanı sıra çok arada bir e, çiğ besin, hani sebze karışımı, e, bir barf dediğimiz bir şey var. Beslenme şekli. Çok arada bir onu yapıyorum ama genelde hazır mamayla besleniyor.
Evet. Evet.
Ee,
Burada bu Max gibi hayvanları eğitiyorsunuz, köpekleri eğitiyorsunuz.
tabii tabii tabii. Benim mesleğim de zaten köpek eğitmeniyim ben. Ee, bura, bu tesisin de eğitim sorumlusu.
Ali zaten çok meşhur oldu sevgili izleyiciler. Şöyle bir Ali'yi de kolunu kaldırmak istiyorum çünkü kolay değil.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Esas tabii Ali de Max çok yetenekli, çok akıllı, çok zeki ama yani sonuç itibariyle Ali yani bu işin e, ustası, üstadı.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Gerçekten de Max gördüğünüz gibi sayın seyirciler inanılmaz güzel bir hayvan ve biz Max'i çok seviyoruz. Müthiş bir hayvan gördüğünüz gibi sayın seyirciler. Maşallah oğlum, maşallah.
Max utan.
Utanıyor mu gerçekten?
Şu an utanıyor. Bak şimdi Max. Al. Bak şimdi. Max utan. Utan. Max utan. Utan. Max utan.
Evet. Sayın seyirciler, Max şu anda utandı.
Max utan. Hayır utan. Utan.
<laughs> Harika sayın seyirciler.
Ama niye utanıyor bu çocuğum benim?
Vallahi. <laughs>
Bu var ya. Oğlum ya. Oh. Dünya yakışıklısı. Otur. Yat.
Evet.
Max. Koy kafanı. Koy kafanı. Koy kafanı. Şimdi yuvarlanı heceleyerek yapacağız. Bak oradan hemen aldı. Gel buraya be. Gel. Yat bir. Yat bir. Yu. Var. Lan. Aferin. <laughs> O da onun ödülü.
Harika ya.
Bırak bırak bırak. Maxi. Dişine mi takıldı? Bırak.
Evet. Ee,
Gel buraya. Otur.
Max.
Bekle.
Peki e, film de çevirdi Max.
Evet. Arkadaşım Max.
Evet.
Türk sinema tarihine geçti.
Evet.
Ee, başrolünün bir köpek olduğu bir sinema filmi çekildi. Ee, muhteşem.
Nasıl, iyi oynadı mı?
Yani ben beni şaşırttı. Ben ki onun ruhunu biliyorum. Orada gerçekten beni o kadar gururlandırdı ki anlatamam yani.
Evet.
Muhteşemdi.
Bu gece burada sen.
Bu köpek kimin ve sen onu nereden buldun?
Geri. Geri. Hayır geri. Geri. Max geri. Geri. Dön bakayım. Dön. Şimdi geri git. Geri. Otur. Şimdi kalk. Ayakta bana doğru geliyorsun. Aferin sana. Dön bakayım. <laughs> Aferin. Dön bakayım. Dön bakayım. Ayakta bana doğru. Şimdi kalk. Bana doğru. Evet, evet, evet. Geri geri. Şimdi yavaş yavaş bana doğru gel. Aferin sana. Koş.
Max geliyor basket atmaya.
Haydi basket.
Ve Max geldi. Hop. Ve Max'ten süper bir basket. Şimdi yüksek atlama Max yapacak sayın seyirciler. Evet.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Otur, bekle. Bekle. Şimdi bu fena değil değil mi abi? Maxi. Hop. <laughs> Şimdi daha yükseğe.
Hoppa.
Bekle. Max bekle. Bekle. Hazır. Hop. Aslan oğlum benim be. Hadi gel buraya.
Evet.
Gel buraya. Aklı topta abi, görüyor musun? Gel buraya, yanıma gel. Yanıma gel. Şimdi hiç gerilmeden atlayacak. Bu çok e, har, yani aerodinamik isteyen bir hareket. Gel buraya. Gel yanıma. Yanıma. Otur. Hazır. Max biraz böyle durman lazım. Ha. Hazır. Hiç gerilmeden atlayacak. Hazır mısın? Atlayacak mısın? Anlaştık mı? Anlaştık mı? Haydi hop.
Vay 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 vay.
İşte bu.
Sayın seyirciler, alkış istiyoruz Max'e. Gerçekten mükemmel bir atlayıştı.
Çok iyiydi gerçekten.
Yani durduğu yerde o kadar yükseğe çıkıyor sayın seyirciler ve atlıyor.
Aynen.
Hakikaten inanılmaz. Çok başarılı. Yani ne, ne demeli vallahi, mükemmel.
Otur.
Evet. Ali'nin görüyorsunuz üstünde de Max'in dövmesi var. Sayın seyirciler.
Yani kalbime kazıdım yani.
Vallahi hakikaten enfes bir hayvan. Zaten bir, girdiği bütün yarışmalarda kazanıyor.
O nesi bu? O nesi değil, ben, ben, ben buna bak. Gel buraya. Gel buraya gel. Gel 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 gel. Heh. Heh. Poz ver hadi. Poz ver. Poz ver. Poz. Böyle bir şey. Aşk bu ya. Aşk yani.
Vallahi sevgili izleyiciler, hakikaten ben bile duygulandım şu anda, ağlıyorum çünkü benim de köpeğim var.
<laughs>
Hakikaten candaş bunlar ya.
Kesinlikle. Ağzı var dili yok. Ee, benim en yakın dostum. Kimi insan eleştiriyor. Ee, işte köpektir. Ama o bir can. Hani Allah'ın yarattığı bir can. E, var olmak haktır. Yani her canlının var olması gibi onların da e, sadece şimdi bunlar şanslı olanlar tabii, bir de sokaklarda e, bu kadar şanslı olmayan e, toplum tarafından bir şekilde itilip kakılan kediler, köpekler var. Ricam, hani sevmeyebilir insanlar, ona da saygı duyabilirim bir nebze ama en azından onların var olduğunu, e, var olmalarının bir hak olduğunu bilmeleri lazım. O konuda biraz daha bilinçli olmaya davet ediyorum insanları.
Gerçekten çok doğru söylüyor Ali.
Hadi geç yerine.
Peki insanlar böyle sana gelip de e, hayvanlarını getirip benim köpeğimi de eğit diyorlar mı? Özel özel dersler de veriyorsun.
Tabii tabii tabii. Özel dersler veriyoruz. Tesisimizde e, bu eğitim programları var. İtaat eğitim programları var. E, burada ekibimiz var bizim eğitmen Riva Kennel Club'da. E, orada insanların itaatle alakalı bütün problemlerini çözüyoruz. Köpeklerini daha anlaşılır bir şekilde aileyi daha rahat anlaması için eğitiyoruz.
Harikasın Ali. Hadi hemen şöyle bir de tesisi gezelim. Sayın seyirciler, Max'i de yanımıza alalım.
Tabii tabii tabii. Max.
Max. Evet. Sayın seyirciler, gördüğünüz gibi şimdi burada bir iftar menüsü hazırlanıyor. Evet. İftar menümüz Ali Usta tarafından hazırlanıyor. Burası gördüğünüz gibi bir otel, aynı zamanda bir tesis. Doğru mu Ali?
Evet, kesinlikle. Burası e, komplike bir tesis. Hem köpek çiftliği, içinde restoran, barı, havuzu, konaklaması mevcut olan komple bir tesis.
Evet. Sevgili izleyiciler, şimdi de soframıza artık oturduk. Max de oturdu tabii ki. Max'siz olmaz sayın seyirciler. Kemal ve Şeyda Kural çiftiyle birlikteyiz. Bu tesisin sahipleri sayın seyirciler. İlk önce sizleri tebrik ediyorum.
Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz.
Hakikaten enfes bir tesis. Ee, kaç dönüm burası tam olarak?
on dört dönüm.
Kemal Bey, on dört dönüm ciddi bir rakam. Kaç oda kapasiteniz var?
Ee, on dokuz odamız var.
Bravo, bravo.
Bu çiftlikte e, benim yurt dışından gelen jüri üyelerinden ve e, hakemlerden öğrendiğim kadarıyla da dünyada tek. Yani şu anlamda tek. Hem köpek çiftliği, hem köpek oteli, hem restoran, hem kalacak yer, hem de toplantı salonu olan bir tesis tüm dünyada yokmuş. Bu da Türkiye için bir övünç kaynağı herhalde.
Efendim harikasınız tek kelimeyle. Max, Allah'a ısmarladık. Gidiyoruz biz Max.
Max son bir şeyler söyleyecek misin Max?
Oy.
Max son bir şeyler söyleyecek misin?
Bay bay yapacak mısın? Bay bay yapıyor seyirciler.
Son bir şeyler. Kalk be.
Evet. Şu anda Max bay bay yapıyor bize. Evet. Ve Ali'ciğim çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Hakikaten enfes dakikalardı.
Çok sağ ol.